Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve dersniteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Ben Hazal. 28 yaşındayım. Hayatım boyunca gerçek aşkı kitapların içinde aradım. Roman kahramanlarının sevdasına inandım. Yağmurlu günlerde kahve eşliğinde kitap okumak bana lüks bir tatil gibi geldi hep. Kalabalıklarda kaybolmayı, içimde sakince yürümeyi, kimseye anlatamadığım hayallerimi sadece kağıtlara fısıldamayı sevdim. Duygusaldım ama kırılgan değil. Güzel miyim? Herkes öyle derdi. Ama ben kendi güzelliğimi hep aklımla gölgelemeyi tercih ettim. Ta ki o yaz kalbime güneş gibi doğan Tarık'la tanışana kadar. Kız kardeşim Zeynep benden sadece 3 yaş küçük ama sanki bambaşka bir dünyada büyümüştük. O dışa dönüktü, ben içe kapanık. O geceleri müzikle, dansla yaşardı. Ben sessizlikte huzur bulurdum. O ne giydiğine, kim baktığına dikkat ederdi. Bense hangi cümlede kaç anlam saklı onu düşünürdüm. Ama tek bir ortak yanımız vardı, yoksulluk. Ailemiz yıllardır sahil kasabasında küçücük bir pansiyon işletirdi. Yazları çalışırdık, kışın zar zor geçinirdik. O yaz hayatımıza biri girdi. Tarık Soydan, İstanbul'dan gelmişti. Lüks bir araç, pahalı gözlükler, marka kıyafetler, kasabanın en yaşlısı bile onun gibi bir adamı burada ilk kez görmüştü. Gençti, yakışıklıydı ve belli ki çok zengindi. Ama bu zenginliğin gösterişini yapanlardan değildi. Onunki sessiz, kendinden emin bir zenginlikti. Duruşunda, yürüyüşünde, hatta sustuğunda bile hissediliyordu. İlk gelişini herkes konuşmuştu. Simsiyah camları olan koyu gri bir araba, arkasında koca bir nakliye aracı, kasabanın çıkışındaki büyük taş konağa doğru ilerlediler. O ev yıllardır boştu. Yıkılmak üzereyken birden aslına uygun şekilde restore edilmişti. Tarık o konağı satın almış. Ama daha kendisi gelmeden haftalar önce İstanbul'dan özel bir iç mimar gelmiş, çalışanlar tutmuş, odaların ölçüsünü aldırmış, hatta bazı duvarları yeniden ördürmüş, eşyalar kasabada kimsenin adını bile bilmediği markalardan özel getirtilmişti. Yatak odaları, şömineli salon, kitaplık gibi dizayn edilmiş bir oda ve en dikkat çekici kısmı geniş camlarla çevrili, denize bakan, tamamen ahşap kaplı bir teras. Sadece o terası izlemek bile insanın içini serinletiyordu.
Kasaba halkı günlerce bu evi konuştu. Ama Tarık'ın kendisi eşyalar gibi sessizce geldi. Ama en dikkat çekeni yürüyüşüydü. Kendinden emin, hayatın hiçbir şeyine ihtiyaç duymayan bir adam gibiydi. İlk kez onunla sabah erken saatlerde karşılaştım. Pansiyonun önündeki verandada kitap okuyordum. Yavaşça yaklaştı. "Virginia Woolf, etkileyici bir tercih," dedi. İçimden demek kitap okuyan zengin adamlar hala varmış diye geçirdim. Sonra her gün sabahları uğramaya başladı. Bazen kahve ısmarlıyordu, bazen sadece selam verip geçiyordu. Ama gözleri, o gözler bana bakarken kalbim kitap sayfaları gibi çevrilip duruyordu. Oysa o sırada Zeynep çoktan onunla tanışmıştı. Gece eğlencelerine birlikte gidiyor, kasabanın barlarında dans ediyor, sabahlara kadar dolaşıyorlardı. Ben Tarık'la ruhumu paylaşırken Zeynep bedenini teslim ediyordu. Bir süre sonra tesadüfen öğrendim. Bir akşam Tarık'a uğrayacaktım. Evinin önünden geçerken içeriden kahkahaları duydum. Perdenin arasından baktım. Zeynep oradaydı. Üstünde sadece bir gömlek, elinde kadeh. Tarık onun yanağını okşuyordu. İçim buz gibi oldu. Ama hayır, hemen gitmedim. Ertesi sabah onu buldum, Tarık'ı. "Benimle oyun mu oynuyorsun?" dedim. Gülümsedi. "Bazen insan bir taneyle yetinemez Hazal. Sen aklımsın, Zeynep tutkularım. İkiniz birden hayatımın dengesi oldunuz." O an ağlamak, bağırmak, gitmek, hepsi bir seçenekti ama yapamadım. Çünkü o çoktan içime işlemişti. O zehri severek içmiştim. Zeynep'le saatlerce kavga ettik. Ama sonunda her ikimiz de o adamdan kopamadık ve korkunç bir karar verdik. İkimiz de onunla olacaktık. Aynı anda, aynı oyunun oyuncusu olarak, gizli saklı değil, bile bile. Zeynep Tarık'la eğleniyor, ben onunla sabaha kadar hayatı sorguluyordum. Üçümüz birlikte kahvaltılar yapıyor, geceleri aynı odada oluyorduk. Kasaba bizim fısıltılarımızla çalkalanıyordu ama umurumuzda değildi. Tarık'ı sevmiştik ve o da bu oyunun tanrısı gibiydi. Kimi öpse öteki kıskanmıyor, sadece daha çok sevilmek için çabalıyordu. Ama her yanlış oyun bir yerde bozulur, değil mi? Bir sabah siyah camlı bir minibüs yanaştı evin önüne. İçinden beyaz pardösülü, gözlük takan uzun boylu bir kadın indi. İnce topuklu ayakkabılar, taşlı küçük bir çanta, duruşu bile ben başka bir dünyadan geldim diyordu. O andan itibaren evin kapısı artık tamamen kapandı. Kadının adı Melis'ti. Bunu biz duymadık, bakkalda yardımcısı konuşurken öğrendik. İstanbul'dan gelmiş, kendi ailesi de zenginmiş. Tarık'la çocuklukları birlikte geçmiş, sonra ayrı yollar, ayrı hayatlar derken Yeniden kesişmiş yolları ama biz onu görünce içimize öyle bir sessizlik çöktü ki sanki biri çıkıp yüzümüze siz fazlasınız dedi. Ne ben ne de kardeşim Elif artık o kapıya yaklaşamadık, konuşamadık, soramadık. Tarık'ı bekar sanıyorduk ya da öyle olmasını istemiştik. İkimiz de birer köşe bulup onun sevgisini dilenmiştik. Ama Tarık zaten çoktan başka bir hayat için hazırlanıyormuş. Biz sadece onun boşluğunu dolduran birer beklemelik oda gibiydik. O evin içine bir daha hiç giremedik. Günler sonra gelin arabası geldiğinde kasabanın bütün yolları kapatılmıştı. Plakalar İstanbul, konuklar İstanbul'dan. Kadının arkadaşları, babası, annesi, hatta ünlü birkaç isim bile vardı aralarında. Kır düğünü yapıldı evin geniş bahçesinde. Her şey beyaz ve altın sarısıydı. Yemekler, müzik, ışıklar o kadar parlak, o kadar görkemliydi ki insan gözlerini alamıyordu. Biz Elif'le tepeden, uzaktan izledik. İçeriye alınmadık zaten ama alınsaydık da girmezdik. Bütün kasaba bakıyordu ama kimse bizim gibi yanmıyordu. Çünkü biz Tarık'a kalpten tutulmuştuk, ikimiz de. Ama o bir an bile gerçekten bizim olmamıştı. Düğün gecesi balayına gittiler. Koskoca bir minibüs valizlerini yükledi. Arabalar korna çaldı, insanlar el salladı ve biz o toz bulutu arasında suskun iki zavallı gibi kaldık. Hayallerimizi toplayamadık. Gururumuzu da. Sadece arkamı dönüp kardeşime baktım. Gözleri boştu. Benimse içim bomboştu. Tarık bir hayaldi. Ama biz o hayalin içinde bile fazlaydık. İlla zengin olmak gerekiyormuş. Tarık o kadının koluna girmiş, gülümseyerek kasabada dolanırken biz hala birbirimizin yüzüne bakmaya çalışıyorduk. Ben ve Elif. Birbirimize benzemeyen iki yanık yürek. Aynı aşkın içinde boğulmuş ama farklı şekilde çırpınmış iki kadın. Düğünü izledik. Sonra balayına gittiler. Ne bir veda, ne bir helalleşme, ne bir üzgünüm lafı, ne de bir beni affedin bakışı. Hiçbir şey gelmedi. Kirli bir bez parçası gibi. Kullanılıp atılan, hatırlanmaya değmeyen o masal gibi düğünün ertesi sabahı kasabanın sokakları hala onların şatafatını konuşuyordu. İstanbul'dan gelen davetliler, şu takılan altınlar, gelinliğin nereden geldiği. Bizse hala aynı çatının altında, aynı yoksul sofrada oturuyorduk. Ağzımızda kuru ekmek, boğazımızda koca bir yumru. Zaman geçti. Aylar, sonra yıllar, Elif evlendi. Ben de biraz mecburiyetten, biraz da hayattan geri kalmamak için bir eş buldum kendime. İyi biri miydi bilmem ama kötü de değildi. Ne dövdü, ne aldattı, ne sevdi, idare ettik işte. Hayatın omzumuza bastırdığı yükü sessizce taşıdık. Ama her akşam balkonumdan o evi görebiliyordum. Tarık'ın evi. O büyük, gösterişli, Işıkları hiç sönmeyen ev. Sonra çocuk sesleri duyulmaya başladı oradan. Bir oğulları oldu önce. Sonra bir kız, o kadın, Tarık'ın karısı, cam kenarında bebeğiyle salınırken ben perdeyi aralayıp onları izledim. Bunu Elif'le hiç konuşmadık ama biliyordum. O da aynı şeyi yapıyordu. Ayrı evlerde aynı yaraya parmak bastık. Dışarıdan sıradan bir hayat yaşadık. Bayram sabahları aynı sofrada buluştuk. Düğünlere, cenazelere gittik. Komşuların çocukları büyüdü, biz yaşlandık. Ama içimizde bir yer hiç geçmedi. O yara ne kabuk bağladı, ne unutturdu. Tarık'ı bazen kasabada görüyorduk. Şık takım elbisesiyle ya arabasına binip ya karısıyla yürüyüş yaparken. Ama o hiçbir zaman bize bakmadı. Ne bana ne Elif'e. Sanki hayatında hiç olmamışız gibi. Oysa ben hala onun kahvesini nasıl içtiğini, hangi kitabı yarım bıraktığını, sabahları sol kaşını kaşıdığını bile hatırlıyordum. Bazen Elif'le oturup eski defterleri karıştırır gibi konuşurduk. Bir akşam çay içerken Elif gözlerini bana dikti. "Sence biz aptal mıyız Hazal?" dedi. Ben baktım sadece. O devam etti. "Tarık bizim en kırılgan yerimizi bulup oraya saplandı. Senin kalbine, benim zaafıma, ikimizin de hikayesini çaldı. Biz ondan bir masal bekledik ama bize kabus oldu." O an cevap veremedim. Sadece içimden geçirdim. Biz gerçekten de bir masalın figüranı olmuştuk. Prens başka birini seçti ve biz sonsuza dek uzaktan izleyen iki zavallı ilan edildik. Şimdi çocuklar büyüdü. Kasaba aynı, zaman farklı. Ben hala kitap okuyorum. Elif biraz daha hırçınlaştı. Ama ikimiz de hala bazen Tarık'ın evine, penceresine, ışığına göz atıyoruz. Belki bir gün yanlışlıkla perdeyi aralayacak. Belki bir gün bizi gerçekten görecek. Ama artık fark etmez. Çünkü biz çoktan görünmez olduk. Ve görünmez kalan her sevda gibi biz de zamanla toz olduk.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.